Herkese yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden Williams kariyerimize devam ediyoruz ama bugün biraz farklı bir şekilde ilerliyoruz. Bugün tam bir bölüm değil de yarım bir bölüm şeklindeyiz. Çünkü biliyorsunuz ki Formula bir iki bin yirmi üç yılından beri sprint formatını değiştirdi. iki bin yirmi üç oyununda bu format oyuna eklenmemişti ama iki bin yirmi dört oyununda yeni formatla artık biz de kariyerlerimizi sürdüreceğiz. Biliyorsunuz ki sprint sıralama ve e, sprint ayrı bir şekilde ayrılmış vaziyette ve yarış da aynı şekilde e, kendi sıralamasına ait, yani bildiğimiz gerçek sıralama seansı da ayrılmış vaziyette.
Now here's something we haven't said for a little while. Welcome along to qualifying in China. After a few years' absence from the calendar, it is great to be back here.
Hem sprintin sıralaması hem yarışın sıralaması, hem sprint yarışı hem de yarış olacağı için çok uzun bir video çıkabileceği için, benim anlatımımda sıkıntılar çıkabileceği için böyle bir karar aldım.
But just who is gonna put their car on pole?
Çok uzun olacaktı. Hem izlemesi belki sıkıcı olabilirdi hem de e, hani benim anlatım açımdan da biraz zor olabilirdi. İki bölüm şeklinde Çin Grand Prix'sini birlikte takip edeceğiz ve gördüğünüz üzere sıralama seansında, sprint sıralama seansında bir yağmur mevcut. Gördüğünüz üzere şu anda e, yağmur mevcut olduğu için de Intermediate Laster'le Q bir seansında, yani sprint qualifying bir seansında Intermediate Laster'le e, tur atmaya başladık. Üst üste turlar atacağız. Yağmurun devam etmesi bekleniyor. Belki Q üç seansında yağmur durur ve pist kuruyabilir gibi gözüküyor. O yüzden elimizden geldiğince fazla tur atmamız gerekiyor. Şu anda da ilk hakkımızda bakalım nasıl bir derece elde edeceğiz. Yani Çin biraz e, enteresan bir pist olmuş vaziyette. Gerçekten çok keyif aldığım bir pist değil oynamasında, oynanmak açısından. Biraz zor bir pist. Yani oyun da zor. Hani oyun zorluk değil de oyun biraz saçma salak hareketlere çok müsait olduğu için yani Çin'de biraz e, hani eğlenmek, keyif almak zor ama öyle veya böyle bir şekilde e, elimden geldiğince turları birleştirmeye, iyi bir yarış çıkarmaya çalıştım. Hani biraz da öğrenmeye çalıştım. E, oyunu şey yapmadan önce, yani kariyer videosunda oynamadan önce birazcık girip öğrenmek istedim. Çünkü hani yirmi dört ile yirmi üç arasında bazı pistlerde çok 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 farklar olabiliyor oynanış açısından. O yüzden ee, ki var, Çin'de de var maalesef öyle bir sıkıntı var. Yani görüyorsunuz, e, yağmur yağmasına rağmen aracın ne kadar zorlandığını görebiliyorsunuz.
That's five minutes to go.
Biraz sıkıntılar var ama öyle veya böyle oynadık. Ee, ilk hakkımızda dördüncü sırayı elde ettik. Attığımız turlardan sonra ilk sıradaydık aslında ama dördüncü sıraya geriledik. Şimdi de ikinci hakkımızdayız. Nokta üç saniye bir gelişimiz var. Pist git, gitgide gelişiyor. Yağmurun hızı gitgide azalıyor. Ee, ve sürekli turlarla beraber pistin de geliştiğini göreceğiz. Bu yüzden e, turlarımıza devam etmemiz lazım. Ona göre yakıt ayarlamıştım. Şu anda daha üç turluk bir yakıtımız var. Bir tur daha atabileceğiz gibi gözüküyor. Evet, aracın ne kadar zorlandığını görüyorsunuz şu anda ikinci sektörde. Nasıl boğuştuğumu görüyorsunuz araçta. Yani yağmur da bu bir etken ama aslında kuru zeminde de buna benzer bir araç dengesi mevcut. Ee, yani çok setup'lık da bir şey değil aslında ama oyunla alakalı birazcık problemler var. Oyuna bu arada bir patch daha gelecek yanlış bilmiyorsam.
Bu körblerin kullanımıyla alakalı bir şeyler değişecek.
Okay, you're doing well out there.
F bir yirmi üç tarafına yine benzeyecekler büyük ihtimal.
Keep it up. We're looking at about ten more minutes of rain.
Yani saçma sapan şekilde bütün körbleri kesebiliyorsunuz.
ten minutes.
O mevzu biraz kalkacak diye tahmin ediyorum. Zaten e-spor yarışları da yapılmıyor şu anda. Bakalım neler olacak, izleyip göreceğiz. Ve şu anda Çin'deki artık, e, Q-, sprint sıralamanın Q bir seansının son hakkımızdayız. Bakalım. Yağmur gitgide azaldı şu anda, görüyorsunuz. Ee, az önce attığımız tur bizi liderliğe taşıdı sprint sıralama seansının Q bir seansında. Evet, çok uzun oluyor biliyorum ama anlatıyorum ben de. Sprint sıralamanın Q bir seansında <laughs> derken evet, şu anda ilk sektörün sonuna doğru geleceğiz. İlk sektörde yapay zeka fark yaratabiliyoruz. Kullandığımız, kullandığımız farklı çizgiler sayesinde gaza birazcık daha rahat oturabiliyoruz. Biz birazcık daha araca, e, ilk viraj dönerken, yani ilk bir iki üç viraj kombinasyonu dönerken daha rahat bir şekilde fark yaratabiliyoruz. O bize avantaj sağlıyor ama ikinci sektörde de yapay zeka bizden çok hızlı. Son sektörde hemen hemen eşit gibi gözüküyoruz. Ve şu anda Q bir seansındaki son turumuzda attık. bir kırk bir beş yüz altmış altı ile beraber biz son turumuzu attık. Seansın tamamlanmasına on saniye vardı. Seans tamamlandı. Bakalım sprint sıralamanın Q bir seansında ikinci sırada kendimizi atıyoruz. Alexander Albon onuncu sırada kendisini sprint sıralamanın ikinci seansına atmayı başarmış vaziyette. Leclerc ilk sırada tamamladı seansı ve ikinci seansa doğru ilerliyoruz şu anda. Evet, ilk hakkımızdayız. İlk sektörü mora boyamayı başardık. Bakalım bu tur bize neler getirecek. Ee, şu anda yağmur durmuş vaziyette fakat marka sorduğum zaman hala intermediate lastiklerin daha iyi olduğunu söylüyor. Hani yere baktığımız zaman da anlaşılmıyor çok fazla. Ben aslında oyunun birkaç ayarını bilerek kapatıyorum birazcık da oynanışta hani çok dikkat dağıtmasın diye. Acaba o yüzden mi pist kuru gözüküyor ama gerçekten hani pistin ıslak gözüktüğünü söyleyemem. Ama lastik derecelerine baktığımız zaman, sıcaklık derecelerine baktığımız zaman da bunu anlıyoruz ki şu an pist intermediate lastikler için uygun. O yüzden intermediate lastiklerle turumuzu atıyoruz ve bakalım bu tur bizi kaçıncı sıraya taşıyacak. bir otuz dokuz altı yüz iki Lando Norris ilk sırayı elde etti. Biz de son virajı girdi bıraktık. D R S henüz aktif değil ve çizgiyi geçiyoruz.
Right, that's us pushed down into P fifteen.
bir otuz dokuz beş yüz altmış yedi ile beraber turumuzu attık ve bundan, bundan sonra attığım turda, e, başarılı bir tur birleştiremediğim için orayı göstermiyorum. Zaten yapay zekada çıkıp tur atmadı. on dördüncü sırada Alexander Albon elendi. Sainz on beşinci. Leclerc on üçüncü sırada Ferrari'ler elenmiş vaziyette. Enteresan bir seans. Biz de ilk sırada tamamlamıştık. Ve şu anda sprint sıralamada artık Q üç seansındayız. Pist tamamen kurudu ve yumuşak lastiklerle beraber son turumuza, hani tek bir hakkımız var, bakalım nasıl bir tur ortaya çıkartacağız. İlk viraj kombinasyona doğru ilerliyoruz derken biraz çizgiyi kaçırdık. Çok fazla hız taşıdık İlk iki viraj kombinasyonunda ama farklı bir çizgiyle beraber yine yarış çizgisine oturmayı başardık. Bakalım sprint sıralamada Ve üç seansında tek bir hakkımız var. Bakalım nasıl bir tur ortaya çıkartacağız. Şu anda ilk sektörü geride bırakmak üzereyiz. Mor ışıkları yakmış vaziyetteyiz. Oyunun bize söylediğine göre bir, e, özür dilerim yirmi dört sıfır seksen altı ile beraber en hızlı ilk sektör derecesini elde ettik. Bakalım ikinci ve üçüncü sektörü de bunu yansıtabilecek miyiz şu anda? İşte burada araçlar, yani yer etkili araçlar özellikle hızlı virajlarda inanılmaz derecede downforce ürettiklerini bir kez daha burada görebiliyoruz. İşte burası bizim aracımız çok zorluyor. Bu iki viraj kombinasyonunda özellikle bizim aracımızın dengesizliği ön plana çıktığı için aracı kontrol etmek çok zor, fakat kuru zemin lastikleriyle beraber iyi bir şekilde dönüyoruz. elli bir yedi yüz doksan beş ikinci sektörü de mora boyamış gibi gözüküyoruz. Bakalım tur birleştiği zaman acaba kendimizi sprint sıralama seansında pole pozisyonuna yerleştirebilecek miyiz? Arka düzlüğe şu anda çıkıyoruz ve artık son viraja doğru ilerliyoruz. Sıralama seansı tamamlandı. Son anda son virajda geride bıraktık. D R S'yi de açıyoruz ve çizgiye geldik. bir otuz bir beş yüz kırk dokuzdu yanlış görmediysem. Bakalım bu derece, evet, pole pozisyonu sprint sıralama için pole pozisyonunu Williams ile birlikte yüz on A I'ya karşı elde etmeyi başarıyoruz. Evet, güzel bir seans oldu. Bütün seanslarda hata yapmadan hem yağmurda hem kuru zeminde turları birleştirmeyi başardık. sıfır nokta yedi yüz seksen dokuz saniye farkla bir pole pozisyonu elde ediyoruz. Çin'de e, sprint sıralama pole pozisyonu olsa da e, kariyerimizin ilk pole pozisyonunu da elde etmiş bulunduk burada. Ve artık sprint yarışına doğru geçiyoruz. Güneşli bir hava var. Bakalım bu havada bu yarışta neler yapacağız.
Welcome to today's sprint. This is shaping up to be another fantastic weekend.
Orta hamurların kullanılması bekleniyor. Özellikle Çin'de lastik aşınması e, beklenilenden daha yüksek. Yani oyunda tabii yeni asfalt durumu vesaire olmadığı için burada oyunda büyük ihtimal eski usule göre yapmışlar. Normalde de Çin'de zaten lastik aşınması çok yüksektir.
Shanghai International Circuit then is a sixteen corner high-speed thrill ride.
Burada yine e, lastik aşınmasına dikkat etmemiz, özellikle ön lastikler çok, çok yük biniyor.
The long and ever-tightening right-hander at turns one and two tests a driver's patience.
Aynı zamanda arka lastikler de yük biniyor. Yani enteresan bir pist vaziyetinde şu anda Çin.
And the flat, open to the elements location, tests their skill in a crosswind.
Hatırlarsanız normal yarışta da normalde ön lastikler yük, binme, yük binmesi beklenirken arka lastikler yük binmişti.
Two D R S zones will assist passing, and they're available into turn one and down the kilometre-long back straight into turn fourteen.
Yeni asfalttan sonra çekiş kısımlarında araçlar çok zorlanmıştı. Ee, ön sınırlı pistten evrilip arka sınırlı bir piste evrilmişti. Enteresan bir pist Çin, bakalım neler olacak.
Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's sprint.
Grid'e beraber bakıyoruz. Sprint sıralama seansında kariyerimizdeki ilk pole, ilk pole pozisyonumuzu aldık ve pole pozisyonundan start alıyoruz.
The captain lines up on pole position.
Yanımızda Red Bull pilotu Sergio Perez var. Enteresan bir şekilde iyi bir sıralama geçirmiş e, Perez, görüyorsunuz.
Sergio Perez lines up alongside. Moving on to the rest of the grid, we have Hamilton, Oscar Piastri, Ricciardo, Tsunoda, Verstappen, Norris, Russell, Magnussen, Fernando Alonso, Ocon, Leclerc, Albon, Sainz, Bottas, Zhou, Stroll, Gasly, and Nico Hülkenberg rounds off the grid.
Bu da biraz enteresan oldu gerçekten. Üçüncü sırada Hamilton, dördüncü sırada Piastri var. Bir çaylak, bir de çok tecrübeli bir isim. iki R B pilotu beş ve altıncı sırada Ricciardo ve Tsunoda. Verstappen yedinci sırada umduğunu bulamadı. sekizinci sırada Norris var. dokuz Russell, onuncu sırada Magnussen var. on bir Alonso, on ikinci sırada Ocon var. on üç Leclerc, on dört Albon takım arkadaşımız. on beş Sainz Ferrari umduğunu bulamadı. on altı Bottas, on yedi Zhou, on sekiz Stroll, on dokuz Gasly ve yirminci sırada Nico Hülkenberg bulunmakta. Ve artık
Which of these drivers will get pole position today?
strateji ekranımıza doğru ilerliyoruz ve yarış biraz sonra başlayacak.
We'll soon find out. And alongside me today, a man who I'm always pleased to
Evet, şu anda ortamlarla yarışa başlamak için ayarladık ve benzinimizi de ayarladık. SEZONUN İLK SPRİNT YARIŞI için beş kırmızı ışık Çin'de sönüyor ve yarışa başlıyoruz. Şu anda fena start almadık ama arka lastiği biraz sardık ikinci aşamada ve şu anda yanımıza kadar Hamilton'da Perez gelmiş vaziyette, dışarıya doğru atıyoruz kendimizi. İçeride Perez Hamilton'ın mücadelesi var. En dışarıdan geliyoruz. Şu anda Hamilton'da bir temas vardı orada ve önde kalmayı başardık. İlk sektörün sonuna doğru gelirken Perez tekrardan ikinci sırayı aldı. Williams'la beraber ilk sektörün sonuna doğru gelirken ilk sprint yarışında şu anda İlk sektörü lider dönmeyi başardık ve arka düzlüğe doğru çıkıyoruz. İkinci sektörü mora boyadık. Arkamızda Sergio Perez var şu anda, bakalım kendisine karşı savunma yapabilecek miyiz? Perez şu anda hava koridorumuzdan faydalanıyor. İçeriye doğru kapattık. Dışarıyı Perez'e bıraktık. Bakalım düzlük kısımda Red Bull bize yetişebiliyor mu? Dışarıya doğru geldi. Evet, şu anda hızı kesildi Perez'in. İçeriden savunma yapmaya çalışacağız şu anda. Perez dışarıda, içeride biz varız ve Williams'la beraber sprint yarışında şu anda ilk turu lider bir şekilde döneceğiz. Bakalım bundan sonra nasıl olacak? İlk turda biliyorsunuz yapay zeka her zaman agresiftir. Bakalım yapay zekaya karşı nasıl bir tempo tutturacağız?
D R S has been enabled this lap.
bir otuz beş sekiz yüz yetmiş iki İlk turu lider dönmeyi başardık.
We can use D R S when you're within one second of the car ahead and in the D R S zone.
D R S an itibariyle aktif. Bakalım D R S ile beraber arka düzlükte nasıl bir savunma yapacağız? Ben de merak ediyorum. İkinci sektör bizim zayıf karnımız. İkinci sektörde Perez'e çok yaklaştırmamamız lazım kendimize. E, çünkü arka düzlüğe iyi bir mesafeyle çıkmamız lazım ki E, savunma yapabilelim. D R S ile gelecek çünkü Sergio Perez. Bakalım neler olacak. Şu anda ilk sektörün sonuna doğru gelmiş vaziyetteyiz. Sektörü mora boyadık haliyle ilk defa biz geçtik. Arka tarafta sarı bayraklar var. Bir motor arızası yaşayan bir isim var.
Green flag.
Bakalım kim o? Görmeye çalışıyorum şu anda. Arka grup biraz ayrıldı onun yüzünden. Bir R B pilotu Yuki Tsunoda. Yanlış görmüyorsam Yuki Tsunoda olması lazım şu anda. Ricardo dördüncü sırada gördüğünüz üzere. Ve evet, Yuki Tsunoda şu anda kendisi motor arızasıyla beraber yarış dışı kaldı. Herhangi bir sanal veya gerçek güvenlik aracı dahil değil. Biz de şu anda kaçmaya çalışıyoruz Sergio Perez'le, yani Williams'la beraber.
Battery charge is high. Let's use that overtake button a bit more.
Bakalım sprint yarışında neler yapacağız. İlk galibiyetimizi alabilecek miyiz? Sprint yarışı da olsa ilk, ilk iki sektörü mora boyama başardık ama Perez bize sıfır nokta dört saniye kadar yakın çıktı arka düzlüğe. E R S'yi kullanıyoruz şu anda Perez'e karşı, bakalım. D R S açılmadan farkı iyiden iyi arttırabilecek miyiz? Ve şu anda fena fark olmadı Perez'le aramızda. Bakalım düzlüğün sonuna doğru gelirken yavaş yavaş yarış çizgisine geri dönüyoruz. Sergio Perez içeriye doğru girmeye karar verdi. Son anda çok geç bir hamle bu ama avantaj çizgi bizde şu anda. Perez arkamızda ama nokta iki saniyelik bir fark var aramızda. Bakalım burada savunma yapabilecek miyiz ilk biraz doğru gelirken. Perez şu anda bizi takip ediyor. E R S'yi de kullanıyoruz kendisini bize geçmemesi için. Sergio Perez bir otuz üç sıfır yetmiş iki ile beraber nasıl tur kaydetti. Lando Norris aldı. Perez bizi geçmeyi başardı. Dışarıdan savunma yapmaya çalışacak şimdi Sergio Perez'e karşı, fakat Perez önde kalmayı başardı. Sergio Perez start veriş yüzünde yaptığı atakla beraber önümüze kalmayı başardı. Arka difüzörüne iki kere temas ettik Perez'in. Mark'a soru sorduk ama Mark maalesef oyun buglu olduğu için, bozuk olduğu için bize cevap vermiyor şu anda. Aracımızda hasar var mı yok mu onu bilemiyoruz. M F D ekranı kontrol ettik ve araçta problem olmadığını gördük. Şu anda üçüncü turdayız. Bu sefer D R S bizde olacağız. Bakalım Sergio Perez'i avlayabilecek miyiz kendisinin bize yaptığı atak gibi.
Şu anda E R S'yi çok kullanmıyoruz. Yani yeteri kadar düzlük hızımız var ama düzlüğün sonuna geldiğimizde Perez içeriği kapattı. Şu anda atak yapacak fırsatımız yok. Kendisinin çizgisini bozduk. Bakalım start finish düzünde şansımız olacak mı? Williams'la beraber Red Bull'u kovalıyoruz. Sprint galibiyeti için bakalım sezonun ilk galibiyetini sprint yarışı da olsa alabilecek miyiz? Bu arada son virajda bir pist limiti ihlali yaptık. İki ihlal daha yaparsak beş saniyelik zaman cezasına çarptırılacağız.
You've lost some time to the car behind.
Onu da belirtelim. Şu anda Perez'i takip ediyoruz. Bakalım nasıl olacak? Düzeltiyorum, üç saniyelik zaman cezasına çarptırılacağız. Gerçekte beş saniyelik zaman cezası alıyoruz. Onu da söyleyeyim. Kafa bir an gerçeğe gitti derken araçla nasıl boğuştuğumuzu görüyorsunuz şu anda. Gerçekten işte yani oyunun saçmalıklarından biri aslında bu. Yani, yani çekişler çok kolay gibi ama zor gibi de, yani anlamak zor. Tamam, bizim Williams aracımız iyi bir araç değil ama hani bu kadar dengesizlik normal bence değil ya. Yani bilmiyorum. Hani Çin beni çok zorladı. Japonya'da çok zor bir yarıştı hatırlarsanız. Ama hani hızımız var ama bu, bu kadar dengesizlik normal değil gibi geliyor bana ama bakalım. Ee, daha lig yarışlarında çok yapmaya başlamadığımız için çok konuşmak istemiyorum ama hani e-sporcular da oyundan çok memnun değil. O yüzden gelecek güncellemelerle beraber oyunun birazcık da oturaklı bir hal almasını umut ediyoruz en azından. Bakalım neler olacak, bekleyip göreceğiz. Perez'i yine geçemedik gördüğünüz üzere arka düzlükte. İstediğimiz kadar hız taşıyamadık arka düzlüğe. Şu anda takibi sürdürüyoruz. Perez'in D R S'sindeyiz. Bakalım son turlara doğru bir atak kovalayabiliriz belki. Şu anda ideal bir şekilde ilerliyoruz Perez'e karşı. Şu anda takibi sürdürüyoruz işte, görüyorsunuz arka düzlükteyiz. Perez'i yine yakalayamadık ama bakalım belki bir atak fırsatı bulabiliriz Sergio Perez'e karşı. Takibi sürdürüyoruz şu anda kendisine karşı ve altıncı tura girilirken Perez önümüzde devam ediyor. Arkamızda Hamilton var.
Okay, so we're leading our teammate by twelve point two seconds.
Nokta altı saniyelik bir fark var Perez'le aramızda. Bakalım önümüzdeki turlar bize neler gösterecek. Yani e, sprint yarışında da hani ve sıralama seansı hani çekimleri bayağı uzun sürdüğü için ikiye bölmek istedim. Bunu nasıl karşılıyorsunuz arkadaşlar? Hani uzun da olsa tek video yapayım mı? Benim için de zor olacak ama hani bu şekilde sprint hafta sonlarını ikiye bölmem daha mantıklı gibi geldi bana. Siz neler düşünüyorsunuz? Bunlar bu yani tek bir Grand Prix'yi iki video şeklinde yüklemek istiyorum. Çünkü gerçekten uzun sürüyor. Q bir, iki, Q üç olduğu için sprint se- seansında da ee, ben böyle uygun gördüm. Sizin ne düşüncelerinizi merak ediyorum. üç gün şehir dışındaydım. Seslendirme yapamamıştım aslında. Editleri yapmıştım ama e, çok ani oldu. Bir şehir dışına çıkmam gerekti. üç gün boyunca dışarıda kaldım. Tekrar şu an döndük. Elimden geldiğince yine haftada iki üç video şeklinde kariyerimizi sürdürmek istiyorum. E, canlı yayın yapma fırsatım olmadı derken aracın arkasını az kalsın kaybettik, bir uçak kazası yapacaktık arka düzlüğe çıkarken. Bu bize ciddi sürede manada, hani ciddi manada süre kaybına sebep oldu. Arkamızda Hamilton bize yaklaşmıştı ama e, çok iyi bir şekilde bataryayı biriktirmiştik. O biraz bize pahalıya patladı. Şu anda Perez içeriye bir şekilde kapağını dışarıyı bize bıraktı. Bakalım Perez geçebilecek miyiz? Elimizi alsak arka kanada değeceğiz şu anda Sergio Perez'in.
Bakalım startın yüzünde bir acaba geçebilir miyiz ama Perez son virajı bizden iyi dönüyor. Startın yüzünde de iyi bir şekilde hız taşıyor. Arkamızda Hamilton var. Kendisi bize yaklaşıyor şu anda ilk viraja doğru gelirken aracı biraz ortalayarak geldik. Perez önümüzde, Hamilton içeriye doğru gösterdi kendisini ama şu anda yolunu bitirmeyi başardık. Lewis Hamilton'ın, hatırlarsanız Hamilton burada sprint sıralama için uzun bir süre liderliği e, elinde tutmuştu ama Norris sonda gelip bir e, enteresan bir turla beraber pole almayı başarmıştı. Hamilton uzun bir sürede lider gitmişti hatırlarsanız sprint yarışında, sonra Verstappen kendisini gelip geçmişti. Evet, Sergio Perez şu anda önümüzde ve artık son tura giriş yapacağız. Bakalım sezonun ilk galibiyetini sprint yarışı olsa alabilecek miyiz? E, Perez inanılmaz bir şekilde temposunu arttırdı.
Okay, you've just started the final lap of the race.
Şu anda bizim de bataryamız gitgide azaldı.
Final lap.
E, o yaptığımız hata bize biraz pahalıya patladığını söyleyebilirim arkadaşlar. Yani bataryayı çok iyi bir şekilde koruyorduk ama şu anda o yaptığımız hata bize biraz pahalıya patladı. Umarım arka düzlükte Perez'in D R S'sinde kalabiliriz ve bir atak şansımız olur. sıfır nokta altı saniye çıkardı Sergio Perez farkı şu anda. Gerçekten gaza bastı Perez. Biz de Hamilton'dan kaçmaya çalışıyoruz bir yandan ve arka düzlüğe gelinirken bir nokta iki saniyelik bir fark var aramızda. Arkayı da kaydırdık. Biraz daha iyi dönsek belki D R S alabilirdik. D R S çizgisini geride bıraktık ve Perez'den maalesef D R S alamadık. Galibiyet hata yapar mıyız derken şu anda Hamilton'a karşı savunma yapmamız gerekiyor. Lewis Hamilton kendisinin D R S'si var. Erkenden içeri doğru kapanıyoruz şu anda Hamilton'a karşı. E R S'miz an itibariyle bitti. Hava koridorumuzdan faydalandı. yedi kez dünya şampiyonu. Williams'ı içerideyiz. Dışarıya Hamilton'a bıraktık. Frenlemeye doğru gelirken Hamilton'a karşı şu anda kapıyı kapattık ve sprint yarışında galibiyeti alamasak da bir kez daha takımımızı ve Williams'ı ve kendimizi üst sıralarda ilk üçe sokmayı başardık ve sprint yarışını ikinci sırada tamamlıyoruz. Hanemize yedi puan daha yazdırmayı başardık. Gerçekten e, yani kirli havada çok zorlandığımız bir yarış oldu.
Yes, great drive, great drive. Everyone here is really happy with that performance.
Hani Perez'e yakın kalmaya çalıştık.
Well done, mate.
Hani önüne geçmek de istemedik ama o güzel tatlı noktayı yakalayamadık son turlarda maalesef. O yaptığımız çok büyük bir hata var. Arka düzlüğe çıkarken yani çok zor toparladık aracı gerçekten. Büyük bir arkadan kaymaydı. İyi bir şekilde toparladık ve ee, yine de ikinciliği almayı başardık. Bakalım yarışta neler olacak. Orta lastik iyi. Biz büyük ihtimal ters lastiğe başlayacağız yine yarışa. Bakalım neler olacak. Evet. Şimdilik bu videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan bir sonraki gün Çin'in ana yarışıyla beraber karşınızda olacağım. Sprint yarışını an itibariyle noktalamış vaziyetteyiz.
Well, that's an end to the sprint action.
Bu formatı nasıl buldunuz? Tekrardan size soruyorum. Hani sprint yarışlarını böyle yapalım mı?
Next up, we'll set the grid for the Grand Prix.
Diğer türlü normal yarışlar zaten normal şekilde gelmeye devam edecek.
So we'll see you next time.
elli beş puanımız var. Verstappen doksan dört puan, takımlar şampiyonasında bir ve dördüncü sıralardayız. Şimdilik bu videonun sonuna gelmiş vaziyetteyiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Formula bir ile kalın. Bay bay.